Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün oyuna yeni gelen Yücelik Yolu iki bin yirmi üç kapsülünden açacağız arkadaşlar. Aynı zamanda elimizde Hextech sandığı var, usta işi sandık var, Prime Gaming kapsülü var, parlak tutacak çantası var. Her şeyden birazcık biriktirdik. Everything into the middle little little.
Hadi bakayım.
Yanımda da arkadaşlar duyduğunuz üzere Adroit var. Adro'cum hoş geldin.
Hoş bulduk kankam.
Adroit da zaten bizim e, küre videolarından biliyorsunuz arkadaşlar. Adro benim ezeli rakiplerimden bir tanesi. <laughs> Bunu deyip Adro ben yarışı başlatıyorum seninle, haberin olsun.
Başlat kanka. Hadi aç.
Seninle bir yarış yapalım. Cezası ne olsun ama? Cezası bence güzel bir şey olsun bu sefer. R P ödüllü olsun mu Adro? Kaç R P olsun? Bence bir üç bin R P olsun. Ne diyorsun?
Uyar.
Tamam, ben kabulüm bu arada.
Kabasakallı üç bin R P'lik çekilişine.
O nasıl olacak lan? Onu nasıl yapacağız?
Donate atacağım. Ben gideceğim çekiliş açacağım. Ben sana atacağım. Sen gideceksin çekiliş açacaksın.
Bu arada arkadaşlar Kabasakallı demişken biz bu R P'leri Kabasakal'dan alıyoruz arkadaşlar. E şu an aynı zamanda bir çekilişimiz de başladı. on kişiye bin altı yüz R P çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken açıklamadaki linke tıklamak. Oradan üye olmak. Üye olduktan sonra profilinize girip telefon ve mail onayı yapmanız gerekiyor. Sonra çekilişe katılabiliyorsunuz. Bunu bir kere yaptığınız zaman sonraki tüm çekilişlere katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. O zaman Adro önce şu ıvır zıvırları açıyorum.
Kanka dur. Aç bir ıvır zıvırın birini.
Bunların hepsini bir açayım da aradan çıksın artık.
Aç.
Takdir küresinden güzel şeyler çıkabiliyor bazen. iki anahtar parçacığı ve iki yüz mavi öz çıkıyor. üç tane ifademiz varmış. Bunlar biraz yavaş açılıyor. Bunları sona bırakabilirim aslında. Güzelmiş lan bu. Bunu açarım.
Olabilir.
Güzel bir şey çıkarsa eklerim şeye, o emot çarkına, şey çarkına. Bir öpücük versene Adro.
Bu ne oğlum? <laughs> Bakalım yolumuz Antalya'ya düşerse.
Bir öpücük ver Adro. Hayda. Şampiyon kapsüllerimiz var arkadaşlar. Ahri, Zeri, Zilean, Renata ve Riven çıkıyor. Bir tane daha var burada. Taliyah, Zeri ve Efsane on üç çıkıyor. Bu arada yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu solda en alttaki tuşa basarsanız eğer tüm şampiyon kristallerinizi, kostüm kristallerinizi falan şak diye ayrıştır yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Mavi öz mağazası da kısa sürede gelecek. O yüzden onu kullanabilirsiniz. Burada bir kalıcı totem görünümümüz varmış. Bu bende vardı zaten. Bunu da açalım. <laughs> Ha, Samira geldi. Çok manidar.
Tamam, benim kazanacağım belli oldu.
Neyimiz var? on dört tane şampiyon kapsülümüz var arkadaşlar. Bunları açalım. iki tane Mordekaiser. Yine Samira geldi.
Bitti kanka.
Oo.
Ayda. <laughs> Ayda.
Bak Samira arkası gelen Kayn bir işaret. Nilah, Darius, Jinx. Yoruldum arkadaşlar. Söylemeden tek tek açıyorum. Burada görebilirsiniz. Bunların zaten hepsini.
Benim çarlar daha çok çıktı sanki ya.
Evet evet öyle oldu. Bunları da aradan çıkarttık. Yani son olarak şu Prime kapsülünü de açalım arkadaşlar. Bundan da kalıcı kostüm veriyor. Rastgele kalıcı şampiyon da veriyormuş. Ebediler hiçbir işimize yaramıyor. Şampiyon kristaller hiçbir işimize yaramıyor. R P okey. Ruh dövüşçüsü güven geliyor. Güzel oldu.
Güzel.
Bedavadan açtık. Hyperion totemi gelmiş. Son olarak şunu da açalım. Set geliyor. Tamam okey Adro. Başlıyoruz. O zaman Hextech sandıklarından başlayalım.
Başla kanka. İlk sende.
İlki bende mi? Kabul. Hadi direkt şey yapmayacağım. Sen Adro bir şeyler hile yapıyorsun sen.
Bir dakika, arkadan Riot'ur bir abiyle yazışıyorum.
Riotech Exe açılmış abi.
Tamam benim.
Bana bana ifade geldi arkadaşlar. Adro şimdi kostüm Ee, sen de sen de.
Ben bende ama bence.
Sen, sen de ya. Değer olarak daha yüksek çünkü. Öyle sayalım. bir sıfır Adro önde arkadaşlar.
Güzel.
Hemen bir ikinci skorda durumu eşitleyelim. Yıldız muhafızı Ezreal ile.
Oo. Abi bu bana gelecektir yok bak.
Şimdi sana kötü bir şey gelecek. Totem gelecek.
Büyük ihtimal.
Rel geldi. Eray geldi.
Evet. Bir bir.
Durum bir bir o zaman arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada iki turumuz kaldı. Bana da Rel <laughs> geldi.
Abi <laughs> Eray git artık lan.
Abi arka arkaya iki şampiyon, bir de ikisinin de aynı şampiyon çıkması.
Harbiden.
Tamam, sana o zaman ucuz bir şampiyon çıkarsa belki yine öne geçme şansımız olur.
E, tabii.
dört bin sekiz dört bin sekiz yüzden düşük.
Nunu falan çıkabilir.
Yok. Hextech sandığı.
O aldım gibi. Her türlü.
Bir de yok bin üç yüzlük kostüm. Hextech anahtarı. iki bir.
Güzel.
Devam ediyorum. Yahu değmeyin keyfime.
Ha, garanti gibi bu.
Tatlıymış. Adro'yu açalım. Güneş yiyen Kyle mı? Böyle bir kostüm mü var?
Kanka bu ne oğlum? <laughs> Harbi garip garip şey.
Ne ya? Bu ne ara gelmiş? Ben ilk defa görüyorum. Şunu da bir aradan çıkartalım. Bunu tura saymıyoruz zaten.
Güzel ko- şey totem bu. Çok güzel totem.
Aynen aynen. üç bir değil mi durum?
üç bir sendeyiz.
Aynen. Deli bir elemanımız X. yedi yüz elli olması lazım ama. Bakalım yine dokuz yüz yetmiş beşmiş. Okey. Bir şansımız var.
Güzel. Güzel.
Yetiştik mi? Oo, aynı çıktı. Adro.
Bu da dokuz yüz yetmiş beş.
Taş kağıt makas hadi.
Sana yazıyorum. Hazır şu an.
Aynen. Ben de hazır. üç, iki, bir. Ya biliyordun değil mi taş seçeceğimi?
Yok kanka, canım kağıt yazmak istedi. İçimden bir ses kağıt yaz dedi.
Vay be. O zaman dört bir oldu.
dört bir oldu. <laughs>
İşimiz çok zor arkadaşlar. Hemen like patlaması yapın da bir enerji gelsin derken Şimşek San Santrfor böyle mi yazılıyor lan?
O güzel kostüm.
Santrafor A yok mu arada ya? Ya beş yüz yirmi hatıra hiç beklemiyorum. Biraz da direkt açıyorum.
Aç kanka.
Pataküte Blitzcrank. Yok, daha yüksek seninki galiba. Aa, düz beş yüz yirmi seninki, benimki hatıraydı.
İnanılmaz. dört iki.
Şanssızız ama şanslıyız. dört iki aynen. Bir şansımız oldu şimdi arkadaşlar. Kum Fırtınası Katarina. Aga be.
yedi yüz elli galiba.
<laughs> dokuz yüz yetmiş beş.
Evet, dokuz yüz yetmiş beşmiş.
Bu kostümün bende bir hikayesi var. Bu kostümü Level dergisiyle veriyorlardı arkadaşlar. O dönem ben LoL'e başlamıştım iki bin on ikide. Girip bir el oynamıştım, sonra bu nasıl bir oyun deyip salmıştım. Bundan bir yıl sonra tekrardan düzenli olarak başlamıştım arkadaşlar. Bu da böyle bir hikayedir.
Kanka al sana bir bilgi, o kostüm F P S'i düşürüyor galiba. C T R L bir basınca.
Oha, o da ilginç bir bilgi.
Hançerleri yukarı atıp düşerken kasıyor gibi hatırlıyorum o kostümü. Belki değildir.
Ve, ve durum beş iki oluyor arkadaşlar. üç tur var. üçünü de alırsa... Ay yok, daha şunlar vardı. Bunları unuttuk.
Daha onlar var. Aynen öyle.
Usta işini unuttuk lan. O zaman usta işine geçelim, sonra şunları açarız o zaman.
Tamam.
beş iki dedik. Ben de basıyorum. House Party'si Renekton dokuz yüz yetmiş beş.
Eğlenceli bir kostüm.
Eğlenceli bir kostüm, evet. Adro'ya bakıyoruz. Ebe'nin nikahı
Ama bu daha eğlenceli bir kostümmüş.
altı iki oldu arkadaşlar. Yanında bir de ihtişamlı öz veriyor yani. Çüş. Neyse hadi bakalım. Bastım. Hmm, Kont Kassadin ve beş ihtişamlı öz.
Oo, işimiz zor.
altı iki miydi? Kaçtı?
Şu an altı iki de altı üç olacak çok büyük ihtimal. Sen aç.
altı üç oldu mu bir anda? altı üç oldu.
Evet.
Yine üç tur var bak, bunları şey yap.
Kanka hepsini yenmen lazım.
Hepsini yapmam lazım. Bunu şeyden saymıyoruz arkadaşlar. Bundan çünkü hesaplaması zor oluyor. Bastım. Anlay Zilean dokuz yüz yetmiş beş olması lazım. Hadi Adro, hazır mısın? Basıyorum.
Hazırım kanka.
Panda Teemo. Bir dakika.
Bu da dokuz yüz yetmiş beş.
Aynen. Oo, hadi gel bir daha.
Yine mi?
üç, iki, bir. İnsan bir değiştirir ya. Değiştireceğini düşün.
Kanka değiştireceğim mi düşündüğünü düşündüğüm için.
Akıl oyunları oldu ya. Satranç gibi. Neyse. O zaman artık bir...
Zega'yla satranç maçı on bin like.
O hemen videosu geldi. Savaş Akademisi Jace. Artık hızlı hızlı açıyorum çünkü yenme ihtimalim kalmadı.
Aç kanka, yarışma bitti gibi.
Zonta Gragas. Porselen Amumu.
Kütahya'ya selam olsun.
<laughs> İki tane porselen Mömö Alistar. Şimdi şunları açalım arkadaşlar. Bunun içinden üçer tane kostüm çıkıyor galiba. Bir de beş tane aldığım için rastgele e, kalıcı kostüm falan da veriyormuş. O yüzden bunları hızlı... Oo, ne diyorsun?
Oo güzel.
Şok diye tutacak çantası. Gönül avcısı Jinx. Ağaç ata Ahri ve kıyamet ateşi bir an çıkıyor. Gayet iyi, gayet iyi.
Bayağıymış oğlum o kapsüller. Güzel.
Şans meselesi ya. Evet. Kog'Maw. Zyra, okey. Devam edelim. Yenilmez Jax. Tapınak Fedaisi Lee Sin ve Çın seçilmişiz o iyi. Son iki tane kaldı. Ay Tanrıçası Diana. Suç Şehri Graves. Eh, bunlar çöp biraz. Çok bir esprisi yok benim için değerinin arkadaşlar, onları biliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bunları da açmış bulunmaktayız. Şöyle şu ödülleri de bir komple alalım.
Sistem çok güzel kanka ya.
Aynen öyle. Şunu da bir açalım. Yeni kostümlerden hemen kalıcı bir şekilde çantamıza eklensin arkadaşlar. İki tane kalıcı şampiyonumuz varmış. Bunları da açtık. Tutacak çantasını açıyoruz. Riot Kyle çıkıyor. Tersenli çıkıyor ve E D G Aphelios çıkıyor.
Oy.
Seversin Adro.
Güzel. Güzel.
Kara Süvari Sejuani. Havai Fişek Sejuani.
<laughs> Bir de başka. <laughs>
Eternum, Eternum Sejuani. Son olarak en harikalar diyarında I G Camille ve zihin harekatçısı Shen çıkıyor.
Güzel çıkıyormuş kanka.
Vallahi güzel çıktı arkadaşlar. Şöyle bir kostümlere bakalım. Şu çıkmıyor birleştirmeden. Bunu R P ile almam lazım sanırım. beş tane birleştirme yapıp hemen şu yeni kostümlerimizi de çantamıza ekleyelim. Arkadaşlar bu arada Instagram'da bir tane çekiliş yapıyorduk biliyorsunuz. Kayn figürü, Warwick figürü ve R P figürü. R P figürü, R P çekilişi.
R P figürü.
Ee, onu da sonuçlandırdık. Hikayeye bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle yani. Size çıktıysa zaten mesaj atmışımdır. O ayrı konu ama yine de kendiniz de görmek istiyorsanız hile hurda olmadan direkt çekilişi yaparken de çektim. Bu arada çekiliş yapmak için para verdim Adro, biliyor musun? Çok çok fazla yorum olduğu için hiçbir ücretsiz site yapmıyordu.
Ne kadar?
Bir tane Türk site buldum.
Vay be.
Aynen altmış liraya yaptırdım.
Hemen geldim bu arada Zeka. Bir dakikacık.
Tamam. Oo, ne güzelmiş lan bu kostüm. Yücelik yolu Soraka. E sanırım arkadaşlar Açabileceğimiz tüm kostümleri bitirdik. Aynen. Burada açılabilecek bir şey yok. E, şu cevherle alınanlar zaten mağazadan çıktıktan sonra e, Hextech birleştirme sistemine düşüyor bunlar. Etkinlik varken olmuyor. Burada da gördüğünüz gibi Shaco ve Pyke kostümleri de yine aynı şekilde bu etkinlik dört gün sonra bittiği zaman, yok Eylül'de mağaza kapandığı zaman açabileceğiz. Kaç kostümümüz varmış hemen bir bakalım. bin beş yüz yirmi dokuz kostümümüz olmuş arkadaşlar. Şu yeni kostümleri şuradan görüyorsunuz.
Geldim.
Adro'cum hoş geldin. Ben de kapanış yapıyordum. Ee, Adro'cum tebrikler. Ee, bir sonraki yayınında bağışını gönderiyorum.
Kankacığım teşekkür ederim. Eyvallah. <chuckles>
Ee, geldiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman.
Arkadaşlar siz de dediğim gibi Kabasakal'daki çekilişimize katılmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz çok makbule geçer. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.